Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kare lif yapacağız. Sarı ve beyaz renkler kullanacağım. İki renkle yapılan kolay güzel bir model. İlk önce beyaz rengimle başlıyorum. Zaten birlikte yürütülen bir model arkadaşlar. Ee, aynı anda hem beyaz hem de e, sarıyla yapılabilen güzel bir model. İpimi sabitledim. İlk önce e, fıstık yaparak başlıyoruz. Zeminini oluşturacağız. Bir tane fıstık yapıyorum. dört defa batarak yapacağım fıstıklarımızı. Birinci fıstığımızı yaptım. Bir zincir çekiyorum. İlmeği uzattım. Tepesine bir fıstık daha yapıyorum. sekiz ya da on adet fıstık yaparak başlayabilirsiniz arkadaşlar. Kare bir lif modeli için. Daha büyük olsun istiyorsanız dediğim gibi on on iki adet yapılabilir. Fıstıkların çift sayı olmasına dikkat edin arkadaşlar. Tek sayı olursa e, tam düzgün çıkmıyor model. sekiz ya da on tane fıstığa tamamlayalım. on tane fıstık yaptım. iki, dört, altı, sekiz, on. Bir tane de kenar fıstığı yapıp, yapıp kapatıyorum. Benim yapacağım lif e, orta büyüklükte bir lif modeli. Sayıyı artırabilirsiniz arkadaşlar. Kenar fıstığını kapatıyorum. Bu on birinci fıstık ve kenar fıstığımız. Şimdi üç ayrı fıstık toplayacağım. Tepeye, dibine, yanına bir fıstık yapıyorum. Üçünü beraber topladım. Hemen burada sarı ipimi sabitliyorum. Çünkü hem beyaz hem de sarıyı birlikte yürüttüğümüz bir model olacak. Orta kısmı bitene kadar. Kenarını farklı bir renkle, yani ya sarı ya beyazla yapabilirsiniz arkadaşlar. Orta bölümünü iki renkle yürüteceğiz. İpimi sabitliyorum. Sabitledim. Beyaz ilmeğimin içerisinden geçiriyorum. Onu aradan yürüteceğim. Şimdi tepeye bir fıstık yapıyorum. bir, iki, üç. Dibine bir fıstık. Bakın beyaz ip de arada. Beyaz ipin altından alıyorum. Şöyle. Dibine bir fıstık yaptım. İki tane oldu. İpi tığın üzerine aldım. Yine beyaz ipi elimle ilerletiyorum. Şöyle. Yanına bir fıstık yapıyorum. bir, iki, üç. Üçünü birlikte kapatıyorum. Hemen sarıyı bırakıyorum. Onu aradan yürüteceğim bu defada. Beyazı alıyorum. Sarı ilmeğin içerisinden geçirdim ve sabitledim. Şimdi tepeye bir fıstık. Böyle üçerli fıstık toplayacağız. Bir topladığımız üçerli fıstık sarı, bir topladığımız da beyaz olacak. Şimdi beyazı yapıyorum. üç tane fıstık yapacağım. Tepeye, dibine, Yanına şuraya. Yine sarıyı aradan bakın yürütüyorum. üç tane beyaz fıstığımız oldu. Üçünü kapattım. Kapattıktan hemen sonra hiç zincir çekmeden beyazı bırakıyorum. Sarıyla devam ediyorum. Beyaz ilmeğin içerisinden geçirip şöyle bir sıkılaştırıyorum. Bir zincir çekip fıstıklarımı yapıyorum. Şöyle tepeye, dibine ve yanına bir fıstık. Üçünü birlikte kapatıyorum. Şöyle. Bakın bir üçlü fıstığımız sarı, biri beyaz, tekrar sarı. Bu şekilde ilerleyecek. İplerimizi koparmıyoruz. Aradan yürüterek sıra sonuna kadar devam edelim. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Sıra sonuna kadar geldim. Sarıyla bitti. Şimdi şöyle yapacağız. İki ipi beraber yürüttüğümüz için beyaz burada alt sırada kalmasın diye beyazı üste çıkaracağım şimdi. Zaten sarıyla da bittiği için modelimiz üst sıraya başlarken beyazla başlayacağız. O yüzden bakın sarı zaten üst sırada, beyazı da üste alıyorum şimdi. Yani şöyle ilmeğimi geçirdim. Lifimi de çeviriyorum. Bakın sarı ipimi de aynı zamanda elimde tuttum. Şimdi ben size gösterdiğim için yavaş yavaşça yapılabilen bir model. Zor değil yani, kolay. Şimdi kenara bir fıstık yapıyorum. Kenar fıstığı. Şu kısma. bir, iki, dört. Fıstığımızı kapattım. Şimdi sarının üzerine beyaz, beyazın üzerine sarı yapacağız. O yüzden beyazla başladım. Kenar fıstığını yaptım. üç aylı bir fıstık topluyorum. Tepesine, dibine, yanına, şuraya. bir, iki, üç. Üçünü beraber kapattım. Şimdi hemen kapattıktan sonra beyazı bırakıyorum. Sarıyla devam ediyorum. Sarı ilmeğimi geçirdim. Beyazı biraz sıkıyorum. Bir zincir çekip üç aylı bir fıstık topluyorum. Şöyle tepeye bir, iki, üç. Bir tane de yanına bir fıstık yapıyorum. bir, iki, üç. Üçünü beraber kapattım. Bakın beyazın üzerine de sarı gelmiş oldu. Bu şekilde çapraz ilerleyen güzel kolay bir model. Hemen sarıyı bırakıyorum arkadaşlar. Beyazla devam ediyorum. Şu taraftan alırsam daha düzgün çıkar. Beyaz ipimi aldım.
Tepesine, dibine, yanına. Üçünü beraber kapatıyorum. Hemen bırakıp sarıyı alıyorum. Böyle. Üçerli fıstık toplayarak ilerleyelim arkadaşlar. Sıra sonuna kadar gelelim. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Şimdi beyaz ipimiz bir alt sırada kaldığı için onu üst sıraya alıp tekrar beyazla devam edeceğiz. Çünkü sarıyla bitirdik sıramızı. Beyazın üzerine sarı geldi. Şimdi sarının üzerine de beyaz gelecek. Onun için hemen beyazı alıyorum. Şöyle ilmeğin içerisinden geçirdim. Tekrar sarıyı da böyle elimle çevirirken üzerine alıyorum ki aradan yürütebilelim. Bir tane zincir çekiyorum. Beyazla tekrar devam ediyorum. Aynı şekilde yapılıyor devamı da. Kare bir lif haline gelinceye kadar ilerliyoruz arkadaşlar. Zeminde kaç tane fıstıkla başladıysanız kenar fıstık sayısı da o sayıya ulaşıncaya kadar yapalım. Ben on tane ile başladığım için on sıra oluncaya kadar yapacağım. Sonra size kenar kısmını göstereceğim. Kenar oyası değil arkadaşlar. Etrafına çevireceğimiz kenar kısmı var. Örümceklerden oluşan. Orayı göstereceğim. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Sıramız bitti. on sıra oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Zeminini kaç fıstık başladıysanız kenar fıstık sayısı da o sayıya ulaşıncaya kadar yapın. Yani böyle yaptığınızda tam kare olmuş olur. Bakın şöyle. Bunu bu şekilde de ölçüp, ölçüp yapabilirsiniz. Şimdi kenar kısmına geçtik. Yani lifimiz bu kadar değil tabii ki. Kenarı için de örümcekler yapacağız. İpimi, sarı ipimi kopardım. Beyaz ipimi koparmadım. Kenarını beyazla yapacağım. Bir tane örümcek yaparak başlıyorum. Şuradaki zinciri sökeyim. Örümceğimizi yaptım. Bir zincir çekip tekrar bir tane daha örümcek yapıyorum. Aynı boyutlarda. İki tane üst üste örümceği yaptım. Hemen bir fıstık sonrasına şuraya sabitliyorum bunu sık iğne ile. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzatıp bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığı yaptıktan sonra bir zincir, tekrar fıstık değil örümcek. Bir zincir çektim, tekrar bir tane daha örümcek yaptım. İki örümceği üst üste yaptıktan sonra bir fıstık ilerisine sık iğne ile sabitliyorum. Şöyle. Bakın.
Sıramızın sonuna kadar bu şekilde yapacağız. Köşeler de yine aynı şekilde ama köşeyi size göstereceğim. Pardon, köşeye geldim arkadaşlar. Şimdi ilk sıra olduğu için örümcekler fazla belirgin değil, bir üst ve daha sonraki sıralarda daha belirgin olurlar. Şimdi köşede de herhangi bir farklılık yok. Onu göstermek için köşeye kadar gelelim dedim. Bakın sabitledikten sonra iki örümceği üst üste yaptım. Tam köşeye geldim. Burayı sabitliyorum. Dönmede herhangi bir sıkıntı olmadığı için artırma eksiltme hiçbir şey yok arkadaşlar. Devamına geçiyorum. Örümceği yaptım. Bir zincir. Tekrar bir tane daha örümcek yapıyorum. Bir sonraki boşluğun içerisine bunu sabitliyorum. Bakın. Hiçbir yerine bir değişiklik yok. Sıramızın sonuna kadar, yani ilk başladığımız yere kadar örümceklerimizi örmeye devam edelim. Sıramızı tamamladım. Son, en son fıstığın olduğu yerdeyim şu an. İki tane örümcek yaptım üst üste. Bunu buraya köşeye sabitliyorum. İlk başladığım örümceğin dibine. Sık iğne ile bunu sabitledim. Şimdi bir sonraki sıraya geçebilmek için isterseniz direkt ilmeğinizi uzatıp ya da bir tane örümcek yapıp ilk fıstığın, pardon ilk örümceğin tepesine bunu sabitleyebilirsiniz. Mesela şöyle örümceğimizi yaptım. Buraya sabitliyorum ve bir sonraki yere geçmiş oluyorum. Şimdi evet, burası doğru taraf. Doğru tarafa göre yapalım arkadaşlar. Bir sonraki sıraya geçebilmek için köşeyi birleştirdim. İlmeğimi uzatıyorum. İlk örümceğin tepesinden bir tane ilmek alıp bunu buraya birleştiriyorum. Bu şekilde geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya da ipinizi koparıp buradan tekrar sabitleyerek devam edebilirsiniz. Şimdi bir tane örümcek yapıyorum. İkinci sıradaki örümcekleri yapabilmek için. Bir zincir çektim. Bir örümcek daha yapıyorum. Şuradaki örümcek tepesine, bakın şuraya iki örümceğin e, tam tepeye bunu sabitliyorum şöyle. Bir tane tekrar örümcek yapıyorum. Zincir, bir tane daha örümcek çekiyor, yapıyorum. Bunu bir sonraki iki, iki örümcek arasına şuraya tepesine sabitliyorum. Böyle arkadaşlar. Bir sonraki sırada yine iki örümcek tepelerine şuraya değil şuraya ve şuraya olmak üzere örümceklerimizi yapacağız. Şu an ikinci sırayı yapıyorum. E, lifinizin boyutu istediğiniz boyuta gelinceye kadar artık kaç sıra örümcek yapmak istiyorsanız dört olabilir, beş olabilir, yapalım. Ben size kenar oyasını anlatacağım arkadaşlar. Hatta direkt kenar oyasını göstereyim. E, dört ve beşinci sıradan sonra yani istediğiniz büyüklüğe gelinceye kadar örümceklerimiz bitti diyelim mesela. Kenar oyasını da şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Diyelim ki üç sıra ya da dört sıra beyazla örümceklerimizi yaptık kat kat. En son sırada da bir sıra örümcekli bir kenar oyası modeli uygulayacağız. İstediğiniz bir yere ipinizi sabitleyebilirsiniz. Sabitledim. Bir tane örümcek yapıyorum.
Bir zincir çektim. Şimdi pıtırcıklar yapacağım. bir, iki, üç zincir çekip yaptığım örümceğin tepesine sabitliyorum bunu. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Örümceğin tepesine sabitledim. bir, iki, üç zincir. Örümceğin tepesine bunu sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir çektim. Bir örümcek yapıyorum. Bakın şöyle kenar oyasını yapmış oluyoruz. Diğer devamında gelen örümceklerin tepesine bunu sabitliyorum. Şöyle. Beyazla üç sıra yaptıktan sonra ya da dört de yapabilirsiniz. Sayıyı artırabilirsiniz. En son sıraya bu şekilde kenar oyası yapacağız. Bakın bir tane örümcek yaptım. bir, iki, üç zincir çekip örümceğin tepesine şuraya sabitliyorum. bir, iki, üç. Tepeye sabitledim. Böylelikle kenar oyasını da kenar kısmına uyumlu olarak bir model uygulamış olacağız. Bakın üç tane pıtırcıktan sonra bir zincir çekip bir örümcek yapıp bir sonraki örümceğin tepesine sabitliyorum. Şöyle. Bakın. Modelimizi tamamladım arkadaşlar. Uzaktan da göstereyim size. Kenar oyasını bitirdim. üç sıra beyaz ipimle gittim. Etrafını bir sırada sarıyla kenar oyasını çevirdim. Boyutu da gayet iyi oldu arkadaşlar. Aslında kare lif modeli ama etrafını örümcekle çevirdiğimiz için yuvarlak gibi böyle oval bir lif modeli oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin.